Arkadaşlar bugün sandık açılımları yapacağız. Arkadaşlar maça girmeye korkuyorum. sekizinci arenaya çıktım. Artık ki amacımız orman arenası. iki bin altı yüz. Gümüşten başlayalım isterseniz. Altın, elit barbar, havan. Bir tane asker çıksın istiyorum. Ücretsizden çıkabilir arkadaşlar. Bakın neler var. Buz ruhu istiyorum ben. Buz ruhu. Hadi. Ama arkadaşlar bunlar yedinci arena. Bunları biliyorum.
Doğru yol alırken
Ücretsiz benim için çok önemli.
kaya mezarları heyecanıyla karşılıyor görenleri.
Oo. Yapma be.
Vadinin
Olmadı. Hmm, ne yapsak? Arkadaşlar bu video az olacak. Ee, ne yapalım? Arkadaşlar destem bu. Gerçekten güzel deste.
kırlangıçlar
Yani Ömer abiden gördüm. Sağ olsun. Arkadaşlar destem mükemmel. Çok güzel. Ben bu desteğe çıktım. Yani
gizemli ihtişamı bizi Bedavuza Manastırı'yla
askerleriniz de iyiyse siz nasıl çıkamazsınız yani.
karayoluyla ulaşmak
Taktiği arkadaşlar. Devi koyuyorsunuz. Bakın size bir tane maç göstereyim. Bu maç çok güzeldi. Bakın. Yenileceğim diye endişe ettim ben burada. Ama yendim.
kırlangıçlarsa bu köprüyü
Bravo diyecektim. Ama unuttum. Maalesef ki. Adam kötü geldi burada.
milattan sonra ikinci yüzyılın.
İşte burada mini Pekka üç, iki, bir yine de vurdu. Burada alev topunu kullanarak çok kötü bir şey yaptım. Çünkü bunun olduğunu bilmiyordum minyon sürüsünün. Sonra biraz sıkıntı çıkardı. Bakın. Adam on olmasını bekliyor herhalde. Dev koydum ben. Adam minyon sürüsünü saldı şuradan herhalde. Evet. Yani mecbur kaldım bunları kullanmakta. Ama silahşörü kullanmadım iyi ki. Silahşör lazım. Burada çarpma şey yapacaktım, olmadı maalesef. Ama dev biraz vurdu, o iyi oldu bakın. Dev biraz vurdu bakın. Burada goblin fıçısı.
Goblin fıçısına silahşörüm tek atamıyor. Kule de tek atamıyor ya. Kaç seviye ki merak ettim. İşte yine ben atağa kalkmaya başladım. Bu sefer alev topunu atmadıydım herhalde. Evet. Akıllandım. <laughs> Valkyrie'yi az kullandım yalnız. Bir iki kere. Burada Mini Pekka. Mini Pekka'nın olması çok güzel oldu. Mini Pekka orada vuramıyordu herhalde. Vuruyor mu? Of, adam vurmuş. Aynen. Bu yine de iyiydi alev topu. Mi, minyonları diyorum. Hadi gelmedi. He, iskelet ordusunu öldürmek için iyiydi. Burada güzel bir atak yaptım. Yalnız bakın şunu buraya atmam çok kötü oldu yani. İskelet ordusunu silahşörü atmam çok kötü oldu bence arkadaşlar yani. Burada güzel bir atağa kalkmaya başladım fakat na na na. Adam eritti ya. Ama iyi de vurdum bakın. Bir. iki. Minyonlar da vuruyor. Çok güzel bir şekilde vurdum. Şöyle bir şey yaptıydım. Vurmak için fakat vuramadı. Burada silahşörü koyduydum. Aynen. Minyon, minyon sürüsünü güzel counterladığımı düşünüyorum. Hasar yedik ama güzel counterladığımı düşünüyorum. Burada adam feci zorladı beni. Benim iksir bedelim de güzel yani. O iyi. Valkyrie'mi koyduydum aynen. İlk, ilk mi ikinci mi ne Valkyrie koyuşum herhalde. Ya da belki üçüncü. Çarpma çok güzeldi. Burada yapsan ne yazar? İşte bu. Burada hep sırıttıydım. Herhalde. Yo, sırıtmamışım iyi. Herhalde farklı maçtı o arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef ki bizim klan öyle kötü ki iki bile yapamadık. Çünkü klan aktif değil. Klanı Muhammed yeni kurdu arkadaşlar. Prens Devleti yani. Oyundaki adı Prens Devleti şu. Muhammed'de hep biz savaştık. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Yine ben. Muhammed'le sa- savaştıklarımıza bakıyorum. altı, yedi.
sekiz. Sağ tarafa hiç bakmıyorum. dokuz. Yok dokuz değil. Musa. Aynen dokuz gibi bir şey. Sağ tarafa hiç bakmadım ben. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonra geldik. Abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sakın ha dislike atmayın. Unutmayın. Biz bir